Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosunda daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular ilk başta Bitcoin'e WYCKOFF formasyonumuz vardı. Bildiğiniz gibi her şey WYCKOFF formasyonuna göre ilerliyordu ve dünkü salınım sonucunda WYCKOFF formasyonuna yine uyduk. Bununla ilgili bahsedeceğiz ve WYCKOFF formasyonunun hedefleri neresi? Bunlarla ilgili bahsedeceğiz. Ondan sonra borsaların dün kaç tane insanı ters köşe bıraktığını ve kaç e, milyar dolar gittiğini ve insanlardan ne kadar para çıktığını, insanların pozisyonlarını ne kadar zararla kapattığını, bunlar hakkında bahsedeceğiz. Ve ardından Bitcoin'deki short oranlarımıza bakacağız. Demiştim zaten dün e, short oranlarının artışından sonra büyük bir düşüş bekliyorum diye bunun hakkında konuşacağız. Ve ardından alım emirlerim ve emirlerimi nasıl koruduğum hakkında, pozisyonlarım hakkında konuşacağız ve ardından Bitcoin kısa vade teknik analizle videoyu sonlandırmış olacağız. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak, kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Hemen WYCKOFF formasyonumuza geçelim. Arkadaşlar sizlere ilk başta WYCKOFF formasyonunu oluşturan kişi Richard Wyckoff'u tanıtmak istiyorum. Richard Wyckoff Amerikalı bir borsa yatırımcısıydı ve Magazine of Wall Street'in kurucusu kendisi ve bir defalıkta editörlük yapmıştı. Borsa tekniğinin de editörüydü ayrıyetten ve borsa ile ilgili, formasyonlar ile ilgili binlerce kez makale yazmış ve birden fazla e, borsa kitabı yazan bir insan, formasyonlar oluşturan bir insan ve bu formasyonlar bildiğiniz gibi zaten insan psikolojisine göre analiz ediliyor ve başarı oranları ona göre sağlanıp bir formasyon haline getiriliyor ve Richard Wyckoff da böyle bir kişiydi. Kendisinin e, tarihsel süreci çok dolu dolu. Siz de girip okuyabilirsiniz. E, hemen şimdi Bitcoin'de <clears throat> şu an bizim işimize yarayacak olan WYCKOFF formasyonumuzu gösterelim. Gördüğünüz gibi WYCKOFF formasyonu e, bu şekilde bir düşüş, ardından bir akümüle süreci, akümüle sürecinden sonra sert bir sirkeleme ve sirkelemeden sonra tepki alıp yoluna devam etmesi gibi özetleyebilirim size kısacası. Ve gördüğünüz gibi biz ilk başta yükseklerden düşüyoruz. Düştükten sonra belirli bir süre, belirli bir süre iki seviye arasında akümüle oluyoruz. Gelgitler yapıyoruz gördüğünüz gibi ve WYCKOFF formasyonuna göre bizi e, bu akümüle sürecinin bitmesi için en son bir sirkeleme gerekiyor ve gördüğünüz gibi biz dünkü düşüşle birlikte bu sirkelemeyi bir daha yapmış oluyoruz ve WYCKOFF formasyonuna göre bir tepki alıp artık kademe kademe devam etmemiz gerekiyor ve bugün de öyle oluyor. Bugünkü yükseliş zaten e, iki bin dolarlık bir yükseliş oldu bildiğiniz gibi Bitcoin'de. Hani yükselir, bir tık geri çekilme de var gördüğünüz gibi WYCKOFF formasyonumuza göre. Ondan sonra biz en son tepemizi açtıktan sonra artık WYCKOFF formasyonunu biraz daha teyit etmiş oluruz. Zaten bu akümüle sürecinde biz WYCKOFF formasyonumuzu bayağı teyit ettik. Hani bizim şu an bizim için geri kalan ufak bir geri çekilme, artıdan en sonki tepeyi kırıp e, orayı reteste gelip oradan geri tepki bulup yukarı yönlü hareket etme. Peki bu WYCKOFF formasyonun hedefini Bizim için WYCKOFF formasyonunun hedefi yaklaşık elli bin dolarlar üzeri. Hani elli bin elli altı bin dolar arası bir hedefi var WYCKOFF formasyonumuzun. Hani gerçekleşirse bu formasyona göre takip edeceğiz. Zaten önceki videolarımda da demiştim bu formasyonu yakından takip edeceğiz diye. Gördüğünüz gibi son durum bu WYCKOFF formasyonumuzda da e, salınımdan sonra bizim artık en son e, bir geri çekilme daha yaşayıp artık en son tepeyi kırıp orayı da retest edip geri yolumuza devam etmemiz kaldı WYCKOFF formasyonuna göre. Tabi gerçekleşirse, gerçekleşmezse de artık başka formasyonlar arayabiliriz Bitcoin'e. Neyse, şimdi hemen borsaların dün ne kadar insanları terste bıraktığı hakkında konuşalım. Evet arkadaşlar, bu düşüşlerle ilgili şöyle, şöyle söylemek istiyorum. Dünkü düşüşte yaklaşık üç nokta kırk beş milyar dolar pozisyon zararı oldu ve Mart iki bin yirmiden bile yüksek bir seviye bu. Borsalar istediğini aldı. Hakimiyeti tamamen ellerine aldıklarında yukarı doğru gideceklerini düşünüyorum ben. En düşük maliyet zaten borsa havuzundaki Bitcoin'ler bildiğiniz gibi. Yani Mart iki bin yirmide bile böyle düşüş olmamıştı. Mart iki bin yirmi grafikleri açıp bakarsanız hani elli, yaklaşık elli bin seviyelerinden kırk bir bin seviyelerine kadar gerilediğimiz bir seviye, bayağı sert bir düşüş olmuştu Mart iki bin yirmide de. Fakat bu düşüş, e, ondan da sert. Mart iki bin yirmiden bile yüksek bir düşüş. Ee, insanları zararda bırakmış olan bir düşüş. Hani şöyle söylemek istiyorum. Bu dünkü düşüşte olan zararlar Mart iki bin yirmiden bile daha yüksek ve bundan sonra borsalar dediğimiz gibi istediğini almış olabilir. Hakimiyeti tam ellerine aldıklarında, e, yukarı doğru bir yükseliş bizi bekleyebilir. Gördüğünüz gibi zaten bu grafikte de biz, e, en çok zararı dün üç, üç nokta kırk beş milyar dolar ile yapmışız. Hani şunları söylemek istiyorum. Borsalar zaten ellerine hakimiyeti aldıklarında hani, e, burada ba-, hani derler ya hep balinalar küçük balığı yer diye. Aynı bu hesap. Hani burada da bizim paramızı bizim gibi küçük yatırımcıyı ezmek istiyorlar. E, bu şekilde hakimiyeti ellerine almış oluyorlar. Dünkü strese sokup insanları dünkü düşüşlerde sattırarak. Bunları da demek istedim. Yani bu veriye göre de, e, bir tık olumluyuz. Çünkü Mart iki bin yirmiden beri, e, böyle bir zarar oranı yok ha-, borsalarda ve bu da bir rekor, e, durumuna geçti. Neyse arkadaşlar, şimdi hemen diğer kısma geçelim. Evet arkadaşlar, videoyu kısa bir bölüyorum. Ee, bizim bildiğiniz gibi Golden Cross yapay zekamız var ve bu kendi kendine işlem açıyor. Otomatik bot sistemiyle yirmi dokuz binden ba-, yirmi dokuz dolardan başladığı serüveni otuz altı dolarda kapattı ve en sonunda yüzde üçlük bir ka-, e, zarar oranı oldu işleminde. Bunun da kodsal bir yazılımsal hata olduğunu ve onu da hemen düzeltilmesi sonucu her şeyin iyi olduğunu söyledik size. Ee, siz de bu otomatik botu takip etmek istiyorsanız ve artıdan yapay zeka vurkaç sinyallerinden yararlanmak istiyorsanız E, aşağıda Telegram linkimiz var açıklama kısmında, videonun açıklama kısmında oraya tıklayarak Siz de katılarak tamamen ücretsiz bir şekilde görebilirsiniz. Hemen sizi geri videoya bırakıyorum. Arkadaşlar şimdi Bitcoin'deki short oranlarımızdan bahsetmek istiyorum. Long ve short oranlarımızdan gördüğünüz gibi ben dünkü short oranlarının artışından, yani bu Bitcoin U S D short grafiği, yani short, e, burada mavi mum olursa gördüğünüz gibi bu bizim için short oranlarının arttığını, kırmızı mum olursa short oranlarının azaldığını gösteriyor. Ve şunu da demek istiyorum, ben dünkü videomda demiştim, bu short oranlarının fazla artışı insanları çok terste bıraktı ve kademe kademe sert bir düşüş göreceğiz short oranlarında ve gördüğünüz gibi öyle de gerçekleşti. Long, long oranları biraz daha baskın hale geldi. Tarihte böyle tek günde artan bir short oranı görmemiştik biz asla ve bugün itibariyle gördük. Dün itibariyle gördük. Bu da çok sert bir yükselişti short oranları açısından. Bu insanları borsalar bir güzel terste bırakarak shortçuları, e, paraları kendi ceplerine aktardılar ve artık bir nevi hakimiyeti daha çok ellerine aldılar. Ve buradan sonra da aslında otuz üç bin beş yüz üzerinde bir kapanış görürsek Bitcoin'le zaten riski biraz daha azaltmış oluyoruz. Ondan sonra hedefimiz otuz beş bin otuz yedi bin seviyeleri oluyor. Bunları birazdan teknik analiz, e, kısmında söyleyeceğim zaten. Shortların azalması bizim için olumlu bir durum. Dün çok güzel short avı yaptılar. E, birçok insanı, e, terste bıraktılar. Bunları da demek istedim. Şimdi hemen Bitcoin'deki alım seviyelerime ve pozisyonlarımın ne olduğu hakkında konuşalım. Evet arkadaşlar, dünkü videomda dahil olmak üzere birçok videomda otuz bin dolar seviyesi bizim için çok güçlü bir destek, kaybedilmesi çok zor bir destek demiştim. üç dört tane haber pompalamaları lazım olumsuz ki demiştim, ancak o şekilde kaybedelim demiştim. Ve gördüğünüz gibi ben hala otuz binden ve otuz iki binden artıdan yirmi sekiz binden aldığım Bitcoin'leri tutuyorum. Ee, bu gidişata bağlı olarak ya, ya otuz dört bin civarlarında direnci aşamazsak ya da otuz sekiz bin civarlarında direnci aşabilirsek bu seviyelerde kademeli olarak kar çıkışımı vereceğim. Dediğim gibi her videoda diyorum zaten, e, bundan beş altı gün önceki, yaklaşık bir hafta önceki videolarımda, e, yüzde yirmi kar yapmıştım sizin önünüzde. Yaklaşık yüzde on dokuz yirmi kar civarıydı. E, dünkü düşüşle birlikte de pozisyonlarımı hala koruyorum, satmadım. E, bakal, bakacağım, hani hacim düşüklüğü olursa kademe kademe çıkışımı vereceğim. Size bunları da paylaşmak istedim. Alım satım konusunda her zaman şeffaf olmayı istiyorum. Kimseye yatırım tavsiyesi vermemek şartıyla bunları da sizinle paylaşıyorum. Şimdi hemen Bitcoin kısa vade teknik analizimize geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi zaten dünkü düşüşte de demiştim otuz bin dolar seviyesi çok güçlü bir destek, kaybedileceğini pek sanmıyorum demiştim. Ve gördüğünüz gibi otuz bin dolardan milimetrik bir şekilde geri döndük ve kademe kademe tepkimizi almayı başardık. Şu anda otuz iki bin beş yüz seviyesini kırmış bulunmaktayız ve bir, ve bir retest babında geri otuz iki bin beş yüze kadar gerilemişiz. Ola ki otuz üç bin beş yüz üzeri bir kapanış görürsek kademe kademe ilk hedeflerimiz otuz dört bin yedi yüz ve otuz yedi bin seviyeleri olur. Bunların da yakından takip edilmesinde fayda var. Bu bölgelerden zaten otuz bin seviyelerinden biz sürekli bir dönüş sağlıyoruz. Bu bölgenin kaybedilmesi, ola ki kaybedilirse ilerleyen günlerde Bitcoin için çok olumsuz bir durum olur. Fakat o devrede de bizim için araya giren uzun vade çanta, çantalarımız var. Hani bu beyazda gördüğünüz yirmi dört bin, yirmi iki bin, on dokuz bin ve on altı bin de benim için uzun vade çanta bölgelerim. Ola ki oralara kadar gerilersek oralardan da ekleme yapmayı düşünüyorum uzun vade çantama. Şimdi dediğim gibi otuz üç bin beş yüz üzeri bir kapanış göremediğimiz sürece biz, e, şöyle diyeyim otuz beş bin seviyelerini deneyeceğimizi söyleyemiyorum. İlk başta otuz üç bin beş yüz seviyesi üzerinde bir kapanış görmemiz lazım. Ondan sonra otuz beş bin üzerinde bir kapanış görürsek otuz yedi bin seviyelerini teyit etmiş oluruz. Bizim için kritik bölge olan mavi çizgiydi. Zaten otuz altı bin dokuz yüz sekiz bölgesi. Ola ki oraya üzeri bir kapanış görürsek hani kademe kademe otuz sekiz bin, otuz dokuz bin, kırk bin seviyelerini deneyebiliriz diye düşünüyorum ben Bitcoin'e. Hemen hareketli ortalama bazında bakacak olursak gördüğünüz gibi M A yirmi üzeri bir kapanış yapmışız ve bir test babında geri gelmişiz. Ola ki bu üç hareketli ortalamayı M A yirmi, M A elli ve M A yüz arkamızda bırakırsak zaten bir tek mavi çizgimiz yani M A iki yüzümüz kalıyor. O da otuz, otuz yedi bin seviyesinde. Dediğim gibi kritik bir bölge olan otuz yedi bin seviyesinde kalıyor. Ola ki otuz yedi bin üzeri bir kapanış görürsek kırk iki binleri teyit etmiş oluruz diye düşünüyorum ben. Bollinger bandlarımıza bakacak olursak da Bollinger'ın orta bandı üzerinde bir kapanış görmüşüz ve bir test babında geri gelmişiz. Hani ola ki buralardan tepki bulursak bizim için kademe kademe ilk hedefler otuz beş bin yüz seksen dört olur Bollinger bandına göre. Süper trendde de hala bir satış baskısı mevcut. Bu satış baskısının kırılması için otuz beş bin seviyesi bizim için önemli. Yani şunları söylüyorum. Gördüğünüz gibi her indikatör bize otuz beş bin seviyesinin önemli olduğunu söylüyor. otuz beş bin seviyesi kıl-, kırılırsa otuz yedi bin seviyelerini teyit etmiş oluruz biz Bitcoin'de. otuz beş bin seviyesi ve otuz yedi bin seviyesi bizim için kritik. Düşüşlerde de takip etmeniz gereken seviye yirmi sekiz bin beş yüz altı bir kapanış görmememiz. yirmi sekiz bin beş yüz altı bir kapanış görürsek yirmi dört bin seviyelerini, e, biz potansiyel hedef olarak masaya yatırmış oluruz. E, Bitcoin ile ilgili de diyeceklerim bunlar da. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like, yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.